Türk dünyası Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zaferini coşku ile kutluyor. Dün gece seçim sonuçları belli olur olmaz halk sokaklara akın ederek kutlama yapmaya başladı. Özellikle Bakü sokaklarında büyük sevinç gösterileri vardı. kırk dört günlük Karabağ zaferinden sonra ilk defa bu denli kalabalıklar meydanlara akın etti. Seçimden önce de bütün bölgenin gündemi Türkiye'deki seçimler oldu. Azerbaycan televizyon kanalları ve haber ajansları oy verme işlemini ve seçim sonuçlarını Türkiye'deki görevlendirdikleri muhabirleri aracılığıyla canlı bağlantılarla izleyicilerine duyurdu. Bazı televizyon kanalları da bütün programlarını iptal ederek Türkiye'deki seçimle ilgili gelişmeleri canlı yayınladı. Seçim sonuçları belli olur olmaz Azerbaycan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan ve Türkmenistan liderleri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı arayarak tebrik ettiler ve Türkiye'ye gelmeye hazır olduklarını bildirdiler. kırk dört günlük Karabağ Savaşı'nda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oynadığı rol ve Azerbaycan'a destek vermesi bölge halkında unutulmaz izler bırakmış durumda. Bundan sonra kazanımlarının korunması için halk Erdoğan'a ciddi destek veriyor. Ayrıca Türk Devletleri Teşkilatı'nın ete kemiğe bürünmesi, gittikçe güçlenmesi ve Türk Cumhuriyetleri arasında işbirliğinin arttırılmasını da beklemekteler ve umutlular. Nitekim Cumhurbaşkanı Erdoğan bununla ilgili sayısız kere demeçler verdi ve alanda Türk Cumhuriyetlerinin entegrasyonu ile ilgili somut adımlar atılmış durumda. Seçim sonuçları belli olur olmaz Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreteri Kubaniçbek Ömüraliyev seçim başarısından dolayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a tebrik mektubu gönderdi. Ömüraliyev mektubunda Türk Devletleri Teşkilatı ve şahsım adına yirmi sekiz Mayıs'ta düzenlenen Türkiye Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunda elde ettiğiniz zaferden dolayı en içten tebriklerimi arz ederim ifadesini kullandı. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türk dünyasının hayali olan Zengezur Koridoru'nu sık sık gündemde tutması ve bu yolun açılması için büyük çaba göstermesi bölge halkı tarafından takdir ediliyor. Çünkü Zengezur Koridoru Türk dünyasının entegrasyonu için hayati önem taşıyor. Ayrıca Erdoğan, Orta Koridor konusunu da sık sık gündeme getiriyor ve Orta Koridor artık Türk Devletlerinin Teşkilatı'nın gündeminde olan bir mesele. Türk dünyasındaki halklarsa tüm bunlardan net olarak görüyor ve anlıyor ki Zengezur Koridoru'nun açılması, Türk Cumhuriyetleri ile entegrasyonun artması, Karabağ kazanımlarının korunması ve güçlü bir Türk dünyası için Erdoğan'ın liderliğine ihtiyaç duyuluyor. Bundan dolayı da seçim sonuçlarından memnuniyetlerini dile getiriyorlar.